Karanlık orman içinde, şehir kampüsü da Mavli durur dinler keskin duygularıyla. Orman kitabında hepsi bu kitapta. Orman kitabında hepsi bu kitapta. Bagheero'yla Balu her zaman yanında. Orman kitabında hepsi bu kitapta. Orman kitabında hepsi bu kitapta.
Yarış.
Kurtlar Konseyi oyun oynayacak yer değildir.
Evet. Peki bütün meseleler tartışıldı mı?
Hayır Akela. Benim bir şikayetim var.
Ah, devam et Peona.
İnsan yavrusu kendi türüyle olmalı.
Peona Mowgli'den hiç hoşlanmaz zaten. İnsan olduğu için onun sürüde yeri olmadığını düşünüyor.
Peki bizim söz hakkımız yok mu?
Mowgli'yi kurtlar evlat edinmişti. Onların konseyinde bize söz düşmez.
Ama Akela, ben zaten kendi türümleyim. Ben bir kurt gibi büyütüldüm ve tam bir kurtum.
Dişlerin kurt dişlerinin yanında çiroz dalları gibi kalıyor. Hem kurtlar gibi de koşamıyorsun.
Ben de her kurt kadar hızlı koşabilirim. Tamam mı?
Hayır Mowgli. Bu işler bu şekilde çözülmez.
Bence bir yarış yapalım.
Kazanan da kaderin hakkında karar versin mi?
Evet.
Mowgli, seçtiğin yoldan emin misin?
Hı hı.
Madem öyle yarış yarın koşulacak. Güzergahı da antik insan yolu.
Bu haberin üstüne Şerkan'dan koca bir geyik budu kazanırım. Eğer benim adım... Au!
Bence çok ilginç bir toplantıydı. Haberi yaymaya can atıyorum.
Evet, bu arada sapladığın iğneyi çıkarmaya yardım etsen diyorum.
Hı?
Siz bana bakmayın, geçiyordum o kadar.
Mowgli! Evet Mowgli. Madem ki alelacele yarışa girmeye karar verdin, belki birkaç tüyo yararlı olabilir.
<laughs> Sen yarıştan ne anlarsın ki? Ben ormanı herkesten hızlı geçebiliyorum. Sarmaşıklarda salındım mı tamam.
Ah.
Mowgli, sen Fiona'ya koşuda meydan okudun. Sarmaşıkları kullanırsan elenirsin.
O zaman da gitmem gerekir. Ha, Balu.
Oh.
Şimdi dinle beni. Sarmaşık kullanamazsın ama Peona senden daha iri. Zeminin sıkışık olduğu yerlerde vakit kazanabilirsin. Örneğin devrilmiş ağaçların altından ya da dar boşlukların içinden geçerken.
Tabii sonunda Peona'yı bir yarışa çağırdı.
Güzel. Epeydir karnımı doyurmamıştım.
Konsey kayasından başlayacaklar. Sonra kurt inini geçecek ve soğuk inini aşıp...
Evet. Açlığımı kurtla bastıracağım. Sonra da insanla oyun oynayacağım.
Evet, düşündüm de. Belki bu haberin karşılığında bir kurt budu alabilirim.
Bunu değerlendireceğim.
Peki bu kirpi iğnesinden kurtulmama yardım eder misin? Oh, oh, oh. Teşekkür ederim Şerkan.
Peona, biz en hızlı olduğunu biliyoruz. Bu yüzden lütfen yarışı iptal et.
Ama yarışmayı teklif eden taraf Mowgli'ydi. Elbette çekilmeyi arzu ediyorsa hiç sorun olmaz. Ama tabii o zaman hükmen yenik sayılır.
Ve insan köyüne gitmesi gerekir.
<laughs> Ah, işte mağlup geliyor.
Evet, bakıyorum da bu yarışa katılmaya hazırlanmış gibi bir halim var Mowgli.
Evet Akela.
Dostlarına veda et Mowgli. Bugün onları gördüğün son gün.
İkiniz de yolu biliyor musunuz?
Hayır Bagheera. Bu Peona ile Mowgli'nin arasında. Bizim karışmamamız gerekiyor.
Ona göz kulak olacağım o kadar. Mowgli'ye zarar gelmesin diye.
Bundan daha iyisini yapmalısın yavru insan.
<laughs> Anlaşılan elin kolun biraz bağlanmış Peona. <laughs>
Aferin Mowgli.
Vay, burada kimler var?
Hemen bırakın beni.
Aa, yapma, sadece oynamak istiyoruz.
Ama ben istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Anlaşılan ben kazanacağım Mowgli.
Tamam, bakalım yerden sekecek mi? <laughs>
Hayır!
Bırakın onu.
Teşekkür ederim Bagheera.
Üstümüzden ne geçti?
Şimdiye kadar gelmiş olmalıydılar.
Yakında gelmezlerse senin için kötü olacak Tabaki. Artık sabrım taşmaya başladı.
Ha, geliyorlar. Yani en azından kurt geliyor. Bak orada.
Fiona, yemeğe vaktinde yetiştin.
Menüde ne var?
Sen.
Hayır olamaz.
Şirkan, acı bana. Daha büyük bir ödül geliyor ha? Yavru insan.
Biliyorum. Onunla da ilgileneceğim ama seni hallettikten sonra.
Mowgli, koş! Kazanabilirsin. Şerkan Peona'yı halledecek.
Evet. Ama bunun olmasına izin veremem. Benden nefret ediyor olabilir. Ama o benim sürümden. Al bakalım. Kaç Peona!
O ne çarptı bana?
Anlaşılan Peona yarışı kazandı.
Evet. Artık ödülümü elde etme vaktim geldi. Mowgli, artık bir kurt değilsin. Ormanı terk et. Git. Kendi türünle birlikte yaşa.
Elveda Rakşan. Elveda Balu. Sana da Lali. Sizi özleyeceğim.
Bana anlattığını onlara da anlat Bagheera.
Mowgli seni Şerkan'dan kurtardı Fiona. Borcunu böyle mi ödüyorsun?
Bu ne demek Peona?
Soğuk inin orada Şerkan Peona'ya saldırdı. Oradaydım ve Mowgli olmasaydı Peona kaplan yemi olacaktı şimdi.
Peona, Panter'in söyledikleri doğru mu?
Evet.
Bu davranışın sürümün bir üyesine hiç yakışmıyor.
Ama Akela ben...
Şimdi sus Peona. Bu meseleyi daha sonra konuşacağız. Sana gelince Mowgli, Peona'yı kaderine terk edip yarışı kazanabilirdin. Ama sen kalmayı seçtin ve kendi türünden birini savundun. Gerçek bir kurt gibi davrandın.
Bunun anlamı...
Evet, kardeşim.
Şerkan. Oh Şerkan. Merak ettim. Hani kurt bulu söz vermiştin ya bana. Oh, kafana ne oldu senin?
Senin kafana olmak üzere olanla aynı şey.
Yo!
Başım.
Aa, Balu, ne yapıyorsun?
Biraz ısınıyorum. <laughs> Sana gerçek yarış nasıl olurmuş göstereyim dedim.
<laughs> Ne?
<laughs>
Aa, Balu.
Orman kitabında hepsi bu kitapta. Orman kitabında hepsi bu kitapta. Hadi gel beraber ormanı keşfetmeye. Orman kitabında hepsi bu kitapta. Orman kitabında hepsi bu kitapta.